Herkese merhaba arkadaşlar Fishing Veli'den. Yine geldik balık tutacağımız yere. Ee, bugünkü yerimiz açılış günümüz olacak. Sezonun ilk açılış balığını tutmaya çalışacağız. Bakalım ne yakalayabileceğiz, ne yapabileceğiz, ne var ne yok bilmiyorum daha şu an. İlk defa gelişim. Her şeyin hayırlısı diyelim. Ve bu arada izlenmeyi, izlemeyi, beğenmeyi ve like atmayı hiç unutmayalım. Lütfen arkadaşlar, sizin desteklerinizle ben ayaktayım. Ya birileri geçmiş sabah buradan. Tahminimce. Çünkü sabah geldiğimde orada millet, insanlar vardı anfet. Orada adamlar vardı. Ya hatta balık bırakmadılar belki de. Çünkü balık olsa zıplar yani. Affetmezdi. <sighs> Bakalım işte böyle böyle deneyeceğiz her yere. Benim bir arkadaş gelecekti. Ha, gelmedi daha. Onu bekliyorum bir yönden de işte. Ama fazla gecikmez, gelir normalde. Aha.
Böylelikle ilk balığımızı almış olduk arkadaşlar. Güzel bir kırmızı benekliyle. Yavru olsun. Bize bu tadı verdi ya, biz ona bakalım. Bu plezeri, bu tadı bize verdi ya, biz ona bakalım. Gerisi önemli değil. Hep demişizdir ya, ilk yakaladığımız balığı salacağız diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pek fazla bir şey yakalayamadı açılışta. Çok balık var aslında da balıklar gelmiyor. Ürkütmüşler balıklar. Hani dün bıraktılar ya. Dün bıraktıkları için balıklar biraz çekingen gelmiyor yani. İşte o yüzden e, bakalım bir birkaç yer daha var, orada deneyeceğim. Eğer orada da bir şey çıkmazsa bugünlük şansımız bu. Belki bakarım öğleden sonra göle giderim. Belki gölde bir şeyler vardır. Gölde bir şeyler yakalarsam gölde yakalarım. Eğer o da yoksa yok artık yani, ne yapayım. Çünkü buranın suyu çok alçak akıyor. Bir, iki, çok balıkçı var. Nereden baksan şurada belki otuz kırk tane balıkçı görmüşümdür. Ha, karşıda bir tane yürüyor. Aşağıda iki tane daha var. Hani o yüzden sıkıntılı biraz. Ama diyelim hayırlısı işte dedik. Bakalım bir bakalım ne olacak. Şansımız denemeye yine devam edeceğiz.
Geldik arkadaşlar. İki suyun buluştuğu yere. Deneyeceğim bağlamı. Şuradan geçen sefer bir balık aldım. Söylemek gerekirse her şey çok temiz, biliyor musunuz? Kunduzun işi. Ağacı kunduz ağacını çıkartmış. Devirmiş koca ağacı. Geliyor buraya kemiriyor, kemiriyor, kemiriyor. Altına ağacı düşürtüyor. Kunduz kardeşimiz. Şeytanların için, yani çingen dediğimiz, bizim o çingen dediğimiz insanların evine doğru gidiyoruz. Ya başımıza bir iş gelmez orada. <laughs> Ama burayı açmışlar. Buraları bilerek temizlemişler ki balıklara gidilsin diye bence. Kesin. Ha böyle yapıyorsunuz, bari komple açın kesin. Ki millet rahat rahat gitsin gelsin yani. Aha. Canlı yayında size yakaladım arkadaşlar alabalık.
Dur sakin ol. Gördüğünüz gibi bayağı bir iri alabalık arkadaşlar. Salma bunlar hep. Evet arkadaşlar, se- sezonun ilk alabalığını almış bulunmaktayız. Ve çok mutluyum şu an. Bir tane daha var mı diye deneyeceğim bakalım. Eğer varsa gelir garanti. İleriden atladı da geldi bu. Ha bak şurada olabilir belki. Arkadaşlar bir fario. Ellerimizi ıslatıyoruz, unutmayalım bunu. Gördüğünüz gibi mükemmel bir fario. Hop gitti. Ve kaçtı.
Bence dün buraya gelmişlerdi. Bakmışlardı buraya bence. Ama ben şu çenserini şuraya çıkartayım.
Ya bile bile bile. Git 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 git. Tamam. Bu çıkışı neymiş böyle?